Selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Oldenburg'dan Bremen tarafından yükledik. İstikametimiz Türkiye. Hesabımızı, kitabımızı yaptık. Çek'ten gitmek istiyorum. Çek'ten daha mantıklı geldi. Kilometresi daha az. Bir de rizikosu az. Tabii Çek'e gittiğimiz zaman Ali Can'ın oradan geçiyoruz. <laughs> Ali Can'a da uğramaktan olmaz. Uğrayacağız. Ellerini öpeceğiz. Hayır duasını alacağız. Yolumuza devam edeceğiz inşallah nasip olursa. Çok yağmurlu ama güneş de var. Nasıl oluyorsa Almanya yani iç yüzünü gösterdi diyelim. Almanya'da hava hep şartlar böyle zaten. Dur sizi dışarıya yönlendireyim. Gördünüz mü? Ha. Hayat böyle. Kadın dedi ki evrakları verdi. Dedi yağmur yağıyor. İyi. Anladım yani. İşaretleri diyor. Yağmuru gösteriyor şöyle yukarıdan şıp şıp şıp. Dedi evrakları ıslatma. Tamam. Okey. Alles klar. Genau. Sonra bizim başımıza ne gelse <laughs> evrakları olduğu gibi arabanın önünde suya düşürdüm. Ağzına eşek sıçtığının avradı. Ağzı keşlinin avradı. Sanki içine doğdular. Sana ne de söylüyorsun? Sana ne? Söylemese bir şey olmayacak. Kafamı karıştırdı. Kağıtlara bakıyordum. Cüp. Kağıtlar düştü. Biraz ortalık karışık. Kemerimizi takalım. BAG'ler cirit atıyor. Sonra öpülmeyelim. Alo.